Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Elimizde sorular var, duyacağımız sorular ve izleyeceğimiz videolar var. Üzerine bakıp sohbet edeceğiz gibi.
Görünüyor.
Evet, öyle görünüyor. Biz hazırız. Hocanın yanında sahneyi izliyordum. Ben rica ettim kendim oynayabilir miyim diye. Ve toprağın altında bulduk kendimizi. Zordu. Hayatta kaç defa böyle bir deneyim elde edebilirsiniz ki yani?
Aynen.
Hayat böyle bir şey sunmuşken tadına bakmak icap etti. Biz de gereğini yerine getirdik. Hoştu yani.
Bütün kitapların yerini biliyor olamazsınız.
Tuhaf evet ama biliyorum. Ben kendi evim ya. Ne bileyim ondan herhalde.
Edebiyat tarafı Dehşet'in bence Abide'yi etkileyen şeylerden biriydi.
Belki de bu ilişkinin oluşmasına en büyük etken edebiyattı, şiirdi, o dünyaydı ama buna gerek olmadan da Dehşet'in başka bir obsesyonu vardı kendi adıma.
Evet. Abide tarafından Dehşet'in gerçekten hayatla ilgili fikirleri, kültürü ve bence Dehşet de bunu işte okuduğu felsefe kitaplarından, şiirlerden aldığı için edebiyat önemli bir yerde duruyor galiba.
Evet, katılıyorum. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz. Çirkinim. Aysel git başımdan, istemiyorum.
Ne güzel sahne. Yani benim için bu sahnenin çok özel bir yeri var gerçekten. Ezber yapmak istemedim ben. Barış'a gittim, Barış dedim ben, ben ezber yapmadım. <laughs> Sen dedim şiiri biliyorsan sorun yok.
Şiir okuma meselesi çok enteresan bir mesele arkadaşlar. Hiç kolay bir şey değil. Dolayısıyla o kendi organik ritminle buluştuğu zaman, gerçekten ağızdan çıkması gereken anda çıktığı zaman, yanında dinleyen birini yüzde yüz hissettiğin zaman ortaya çıkan bir şey. Bu doğaçlama gidilmesiyle beraber şiirin ezberi müstesna. Diğer duyguları çok çok besleyici oldu ve tırnak içinde cringe bir şeye gidebilme ihtimalini kurtardı. Ve çok gerçek bir ana dönüştürdü. O yüzden benim unutamayacağım sahnelerden biri. Şahane. Bu neredeydik biz ya? Ha, oradaydık. Hoşça kalın. Muazzam bir e, soru cevaptı. Biz de filmden parçalar izledik sayenizde.
Bizimle bu yolculuğu yaptığınız için teşekkürler.
Hoşça kalın.